Köpek balıklarının üç yüz dişi var. Timsahlarsa çeneleriyle tam dokuz yüz altmış dört kilogram basınç uygulayabiliyor. Veya çitalar saatte doksan üç kilometre hıza ulaşabiliyor. Hepsi bu olağanüstü yeteneklerini avlarını yakalamak için kullanıyor. Fakat aslında hiçbiri sadece on santim olan yusufçuk böceği kadar başarılı avcı değil. Yapılan araştırmalara göre doğanın en başarılı avcıları yusufçuk böcekleri. Havadayken avlarının yüzde doksan beşini başarıyla yakalayabiliyorlar. Afrika aslanlarında bu oran sadece yüzde yirmi beş. Amerikan Savunma Bakanlığı Pentagon'da ölüm saçan insansız hava araçlarını yusufçuğun özelliklerine göre geliştiriyor. Kulakları duymayan yusufçukların dört kanadı bulunuyor. Yetişkin bir yusufçuk her bir kanadını ötekinden bağımsız olarak kontrol edebiliyor. Geri geri veya baş aşağı uçabiliyorlar. Havada bir dakika boyunca sabit kalabiliyorlar. üç yüz altmış derece manevra kabiliyetleri var. Bazı türleri on altı bin kilometre uzağa uçabiliyor ve saatte elli kilometre hıza ulaşabiliyorlar. Yani uzmanlara göre Pentagon kesinlikle doğru bir ilham kaynağı buldu. Tabi yusufçuklar doğanın kanunu gereği, yani hayatta kalmak için avlanıyor. Amerika'nın insansız hava araçlarının faaliyetleri ise çok sert eleştiriliyor. Nevada eyaletinden komuta edilen bu araçlar on bir bin iki yüz altmış beş kilometre uzaklıktaki Afganistan topraklarında rahatlıkla casusluk yapabiliyor. Daha da kötüsü füze taşıyabilen insansız hava araçları binlerce sivil ölüme neden oluyor. Amerika bu araçlarla şimdiye kadar yaklaşık iki bin beş yüz kişiyi öldürdü. Bazı insan hakları gruplarına göre ölenlerin dokuz yüzünden fazlası siviller oldu. Amerika pilotlu uçakların aksine yedi gün yirmi dört saat hizmet verebilen İ H A'larını geliştirmek için milyarlarca dolar ayırıyor. Hatta yakın gelecekte savaş alanında kullanılan İ H A'lar ve diğer robot askerlerin kendi başlarına operasyon kararı, yani öldürme kararı verme kapasitesine ulaşması bekleniyor. Diğer taraftan insansız hava araçlarının artık sivil versiyonları da hızla yayılıyor. Ancak vatandaşların bu araçları kullanması konusunda birçok ülkede hala çok ciddi yasal boşluklar var. Amerika'da örneğin şimdilik sadece bir kural geçerli. İnsansız hava aracını sadece gözünün gördüğü mesafede uçurabilirsin. İngiltere'de ise kalabalık bölgelerde veya binalara yaklaşık elli metre yakınlıkta İHA kullanılamıyor. Türkiye'de de son zamanlarda özellikle havaalanları çevresinde karşımıza çıkan insansız hava araçları daha başımıza çok dert açacak gibi gözüküyor. Çünkü artık neredeyse hayatımızın her alanına kadar girdiler. Öyle ki dünyanın dört bir yanından artan U F O ihbarlarının arkasında bu araçların olduğu düşünülüyor. Gelin şimdi biraz da insansız hava araçlarının kullanıldığı en sıra dışı yerlere kısaca bir bakalım. Basın sektöründe örneğin çok sık kullanılıyor. Kate Middleton'ın yatta çekilen çıplak fotoğrafları Fransız gazeteci tarafından İHA ile çekilmişti.
Amazon veya Alibaba gibi birçok online perakende devi ürünlerini artık insansız hava araçlarıyla teslim ediyor. Meksika'da bu araçlarla uyuşturucu kaçırıldığı tespit edildi. Kenya'da nesli tükenme tehdidi altındaki hayvanların kaçak avcılardan korunması için bu araçlara başvuruluyor. Veya Avustralya'da kumsallara yaklaşan köpek balıkları İHA'lar sayesinde tespit ediliyor. Dünyaca ünlü eğlence mekanlarında müşterilere servisler İHA'larla yapılmaya başlandı. Ancak şimdilik İHA ile bir bardak şampanya siparişi için yirmi bin dolar ödemek gerekiyor. San Francisco'da eczaneler acil müdahale bekleyen hastalara ilaçları İHA'larla gönderecek. Afganistan ve Pakistan'da artık geleneksel kilim motiflerinin yerini İHA tasarımları aldı. İç savaşlar veya doğal afetlerin yaşandığı bölgelerde arama kurtarma ekiplerinin ulaşılamadığı yerlere İHA'larla yardımlar ulaştırılıyor. Belçika'da bir okul öğrencilerin sınavlarda kopya çekmesini önlemek için İHA'ları devreye soktu. Çin'de ise bir fırın pasta siparişlerini evlere insansız hava araçlarıyla teslim etmek istedi. Ancak yetkililer uçuş lisansı yok diye aracı hemen vurdu.